Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dünyanın en tatlı animasyonlarını izleyeceğiz. Evet. Bir saniye. Çok kısa zaten. Ha, bu animasyon değilmiş. Heh. Bu da değilmiş. Bir saniye arkadaşlar. Hı.
Hi, my, my name is
Bir saniye. Hı.
I have too many eyeballs. I look around.
Ee, arkadaşlar ben bunu izlemiştim. Diyor ki merhaba, benim adım Lucas, benim birden fazla gözüm var, etraf ee, hep onlarla etrafa bakarım. Aa, benim örümcek ağım nerede? Aa, oradaymış. Hoşçakalın diyor.
Can I come inside?
Merhaba, İçeri girebilir miyim? Dışarı çok soğuk da. Ben çeviriyorum arkadaşlar.
That fire looks very nice. I can warm my Oh,
E, tamam mı? Girmeyebilirsin. Ben kulübede yatacağım.
Is anyone
Bye bye diyor.
Okay, uh, just go
<laughs>
Wee. Hi, wee. Uh-oh. It's dark down.
Or- orası karanlık. Orada ne olmayı öğrenmeliyim. Evet, e, oraya bak Luke'un. Bye bye. Vaa diyor.
Hi.
Güzeldi. Ah, ben yakalandım. Bana bakıyor diyor.
Ran up to him.
Tamam. Arkadaş olmak istiyorum sadece.
He's looking at me.
E, gitme, ben sadece arkadaş olmak istiyorum diyor. Merhaba diyor. Evet, gitti. Ah, işte gitti. Şimdi kaçabilirim diyor. Okey diyor.
Uh, hi.
<laughs> Hayır artık. Bilmeyen kimse.
When I grow up, I want to be
Ben e, dünyanın en tatlı e, müzik yapan örümceği olmak istiyorum diyor burada arkadaşlar.
the world's most musical spider. My name is Lucas. I am a spider. I want to sing you Wonderful fun. And if you see me, please don't squish me. I want to be your friend all day long. He.
<laughs> Ay çok tatlıydı.
I wonder where he is.
Çok tatlı arkadaşlar ya. Diyor ki, oh, sen, sonunda seni buldum.
Oh, I found him. Sure
Bir haftadır seni arıyordum.
about
Demek sen, oh, galiba <laughs> sen bir kutup ayısısın. Evet, şimdi gelip burnuna dokunacağım diyor.
I don't know what he is, but I think it's a polar bear. I'm gonna go boop him on the nose.
<laughs> Şuraya bakın ya.
Uh-oh. Ah! Don't eat me!
<laughs> Burnuna dokunduğu anı. Bakın, örümceğe bakın yani sadece o an. <laughs>
Boop. Uh-oh. Ah! Don't eat me! Hi, I wanted a song for you.
Merhaba, benim adım Lucas ve ben şarkı söylemeyi çok severim diyor.
The itsy bitsy Lucas
Sizin için yeni bir şarkı hazırladım diyor.
just for you. Sticks, twigs, webbing, and a little glue. You're probably wondering how I learned to sing. Well, it's not important. Watch me play this thing.
Bu animasyon çok komik arkadaşlar.
Oh, hello.
Evet, şimdi buradaki anı çevireyim arkadaşlar. Ben izlemiştim daha önce Türkçesini. Ama şu an bulamıyorum onu. Diyor ki, oh merhaba. Aa, hayır onu getirme. Onun için çok uğraşmıştım. Aha neyse. Başka bir tane yaparız diyor. Zaten izleyelim.
No, stop! Come back!
Neyse.
Oh, I worked so hard on that.
Neyse yeni bir tane yaparım diyor. Yani onun için çok uğraşmıştım diyor.
I'm gonna go make another.
Neyse gidip yeni bir tane yapayım diyor burada da.
Hi, you wouldn't believe what I just found.
Hey merhaba. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın diyor burada da.
Come on. Wooded village filled with tidy wooded people.
Oo, bu animasyonu izlemedim.
Ooh.
Türkçesini.
Hi. Oh, hi. I just was passing by.
<laughs> Merhaba arkadaş olalım mı diyor.
Hey there, but how is the market? How you forget like your time. People think I'm scary, but I wouldn't dare to fly. Oops. Oh no. Oh no. Sorry. Sorry.
Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta da gerçekten böyle bir örümcek var. Gösterebilirsem gösteririm videonun sonuna kadar. Sonuna doğru.
Oh no. Yeah.
Oo, yıkmak istememiştim, özür dilerim diye galiba.
Sorry.
Bu bölümü izlemediğim için tam çeviremiyorum.
I'm looking for a new place to sleep.
Luki'nin maceralarına abone olun diye galiba.
It has to be someplace cozy where I can curl all my legs up and go fast to sleep.
Burayı bilmiyorum kısmı.
Smells Nice. Ow! Too hot, too hot.
Hı, su galiba.
Too soggy.
<laughs> Arabanın egzozuna girdi, öksürüyor.
I think somebody already lives here. Hey, my harp!
Aa.
This looks nice. <gasps> It's perfect.
Salıncak diyor.
Good night.
Goodbye. Yatak mı dedi yoksa? Ay çok tatlı bu örümcek arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu sarının yanındaki mavi resme bir bakın. Gazoz kapağını iğne geçirmiş. Ya gazoz kapağını iğne geçirmiş arkadaşlar. Evet bu arada şöyle örümcek Lucas Lucas the Spider All Impos Des videonun başlığı. Şuradan kanalların ismini görebilirsiniz. Gidip izleyebilirsiniz. Dünyanın en tatlı örümceği bu arkadaşlar.
Somebody told me that because I'm a jumping spider, I can't spin webs.
Bu bölümü de izlemedim, çeviremiyorum o yüzden.
Which is a really unfair thing to say. See, I can totally make a spider web.
Oo, örümcek ağ yapmış.
And look, I even put a bell at the bottom. So when it rings, I know I caught something, and then I can have a new friend. This might take a while. I'll be back.
Devam edecek diyor. Zaten Toba to Country'nin de bölüm okumanı bilmeyen yoktur. Dünyanın en korkunç örümceği galiba bu kısımda.
I'm gonna read you a scary story. This one is called Night of the Scary Spiders.
Hı.
Hey, spiders aren't scary! What's something that's really scary?
Hı, örümcekler çok kötüdür falan diyor burada.
Oh,
Kitapta kitap okuyor şu an.
I know. One dark night when the moon was full, something was lurking in the bushes.
Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyene helal olsun.
Suddenly, out came a creepy four-eyed vacuum cleaner. This vacuum cleaner leg
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.